Ne oluyor ya?
Sen adi, yalancı, dolandırıcı, suratına tükürülecek bir...
Alırım ayağımın altına.
Bu haydut dün gece babamla anlaştı. Evlerinizden atılmanız için sizleri de sattı. Tam iki milyon lira rüşvet aldı. Yalan mı?
Doğru. Ama o parayla evleri yıkılan insanlara evlerini yapmaları için gerekli bütün malzemeleri aldım.
Anlamadım.
Anlarsın. Daha bitmedi. O parayla daha neler yapılıyor gel gör.
E, e, nereye götürüyorsun?
Gel bakayım. Yürü diyorum.
Bırak beni! E,
Yürü. Bak burada ne yapılıyor biliyor musun?
niye kazıyorlar öyle?
Babanın milyonlarına mezar. Okul inşaat temeli.
Seni yanlış anlamışım, affet. Hayatımda gördüğüm en kuvvetli, en namuslu, en şeker erkek sensin.
Dur. Dur kız, ayıp oluyor ama.
Ayıbı filan yok bu işin, affet beni ne olur.
Kız bakıyorlar, kendine gel. Bana bak, huylanıyorum ha. Herkesin içinde yatırırım ha. Dur kız, ah fena oluyor. Ah.